Başta mimarlık, hukuk, işletme, sinema, televizyon, yazılım ve bilgisayar programlarımız olmak üzere tüm programlarımızı kapsayacak şekilde tasarlanan önemli etkinlikler burada gerçekleştirilecektir.
Dear representatives of Bahçeşehir University, distinguished guests, as representative of one of the three large universities in Berlin and also one of the largest universities of technology in Germany, I extend my congratulations to you for the opening of this Berlin campus.
And it's very difficult to learn about a culture when you don't visit that society.
Thank you, Mr. Enver Yücel, doing this step, because what you have done here is also a clear sign that immigration is a success story.
Bugün ilk Türk Üniversitesi'nin Avrupa'da bir kampüs açtığına şahitlik ediyoruz. O zaman üniversiteler değişmek zorundadır. Üniversiteler artık kampüslerle yetinemez.
Onun için hepimiz için son derece gurur verici ve çok da önemli bir adım.
Bugün hep birlikte Bahçeşehir Üniversitesi'nin Berlin kampüsünü açtık.
Bahçeşehir Üniversitesi öğrencilerine yeni, çok önemli bir hizmet imkanı burada sunma durumunda olacak.
Eğitim politikalarıyla ilgilenen bir milletvekili olarak Bahçeşehir Üniversitesi'nin Berlin'deki çalışmalarını baştan beri takip etmekteyim.
Çok gurur verici bir olay bu. Bir Türk üniversitesi ilk defa Avrupa'da bir kampüs açıyor.
Bahçeşehir Üniversitesi'nin Avrupa'da bir kampüs açmasına şahit olmak benim için bir bahtiyarlık.
Bir dünya üniversitesi olan Bahçeşehir Üniversitesi gerçekten yeni bir girişime de adımını atmış bulunuyor.
Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı olarak Berlin kampüsümüzün açılışına tanıklık etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum.
Bahçeşehir Üniversitesi'nin Berlin kampüsünü açtık.
Hukuk eğitiminin Berlin'de de yapılabilmesinin önemi nedir diye baktığımızda öncelikli olarak Alman hukukunun Türk hukukuna etkisine dikkat etmek gerekir.
Hayal ettiğimiz Bir düşünceyi içinde görev yapmış olduğumuz Bahçeşehir Üniversitesi'nin gerçekleştirmiş olması büyük bir mutluluk bizim için.
Mimarlık dünyası için Berlin herhangi bir şehir değil. Berlin sürekli yenilenen, sürekli yeniden inşa olan bir kent.
Hem teknolojik açıdan hem yeri Berlin gibi bir yerde çok güzel olmuş.
Çok güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum.
Almanya'da böyle bir yaz okulunun fakültenin açılması bizim için çok iyi oldu. Çünkü mimarlık aynı zamanda gezip görülerek geliştirilebilen bir bölüm.